Selamın Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Yine enerjik bir günümdeyim. Öyle işte öyle. Agalar, partimizi oturtturmuştuk biliyorsunuz. Bu partimizi kardeşim çektik. Ee, ilk başlarda Onk'larda, sonra Penon'larda, sonra da Nia'larda kastık ki siz de bunu gördünüz. Küçük bir cave olayımız da var. Birkaç levelde cave'de aldılar şimdi, yalan olmasın. elli birden filan elli elli bir levelden elli yedi elli sekizlere cave'de geldiler. Hızlı geldiler farklı odalarda attığımız için. Bir önceki videoda bundan size bahsetmiştim. Ses tonumu değiştirerek çekeceğim. Hadi bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bunun üzerine e, ben de çarımı aldım. Çarları aldık daha doğrusu Burak'la beraber. Buraya getirdik. Çarları aslında ne zaman buraya getirdik ondan bahsedeyim. Benim şahsi planım, Çarlar altmış sekiz altmış dokuz level olduklarında setlerini sekiz degre sos alıp, neden sekiz degre sos? Normalde böyle serverlarda sekiz degrelik sunu token'ını almak daha mantıklı ama siz zaten bizi takip ettiğiniz için biliyorsunuz. Bizim e, partimizde e, direkt burada kastığımız için, çarları taksi şeklinde kastığımız için token yok çarlarda. O yüzden set alamıyoruz. E, sekiz degrenin vermiş olduğu sos seti alıp giyip burada partiye atalım dedim. Burak da kanka dedi, bizi şimdi boktan boktan işlerle uğraştırma dedi. Tamam dedim o zaman. Onun planı, Burak'ın planı yüz levellik moblara gidene kadar çarların herhangi bir yerde partide atak yapmamaları bir tık mantıklı. Ben de dedim ki kardeşim madem öyle o zaman dedim kasalım, yetmiş sekiz winglere geçelim. Orada kasalım çarları, hızlı bir şekilde kasılsınlar. Oradan da seksen beş wing ya da Raki'lere gider parti atarız. Olmadı Jangan Cave'e gideriz. Jangan Cave bir tık sıkıntı ama gider orada salarız dedim. Aga o da dedi ki kardeşim dedi ee, yapmayalım dedi dediğini direkt seksen beş wing'e gidelim dedi. Benim de aslında seksen beş wing'e gelesim var ama çarların levelleri seksen beş seksen yedi mob'tan işte on yedi on dokuz level arası farklı olduğu için dedim ulan X P M X P gelmez. Çok da böler bu çarlar da kasılır orada dedim. O dedi öyle olsun ama benim içimde de yetmiş sekizlik winglere gitmek de yoktu bir yandan. Neden? Çünkü tekrardan sekiz degree item düşecek, sekiz degree stone düşecek falan. Dedim hiç uğraşmayayım. Sonra kardeşim geldik seksen beş wing'e attık. Bakın çarı gördüyseniz bir önceki videomda doksan bir leveldi. Abi seksen beş winglerde bu çar saatlik dört filan kasılıyor. dört beş. T R S R'daki çarım o kadar <laughs> kasılmıyor yani. Ticket'ta bu kadar kasılmıyor, öyle düşün. Ee, o yüzden bu çarım şu an burada dört beş kasıldığı için level aldı. Biz e, bu çarları açtığımız günden itibaren hemen kaç gün oldu? E, iki, üç, dört, beş, dördüncü gün bugün ya da beşinci gün mü lan? beşinci gün de olabilir. Ee, tekrar sayıyorum bir saniye. <laughs> bir, iki, üç, dört. Aynen bugün dördüncü gün akşamı çarları açtığımızdan beri. Dördüncü gün oldu. Tam dört gün oldu yani, öyle düşünebilirsiniz. Bu saatlerde değil, hatta biraz daha geç açmıştım. Ee, dördüncü gün oldu. Çarlar bu şekilde kasılıyor. yetmiş bir yetmiş iki level bandına çektik. Çarların şu anki e, kasılma hızı saatlik yirmi X P. Saatlik yirmi X P de değil, hatta on sekiz X P. on sekiz X P yaptığınız zaman arkadaşlar on saatte yüz seksen X P yapıyor. yirmi saatte üç yüz altmış yapıyor. dört saatte orada var, her türlü dört yüz X P'yi geçiyor. Yani e, ortalama olarak günde dört level alıyorlar. Mantıki olarak böyle mantıki düzlemde. E, sabah saat yedi civarlarında çarlar yetmiş leveldi. Şu an yetmiş iki leveller. Şu an saat akşam altı buçuk. Muhtemelen sabah yediye, yani tam yirmi dört saat dolduğuna yetmiş dört level olacaklar. Çünkü şu an az önce baktığıma göre yüzde elli X P'nin üstündeydi benim çarlar, şu ikisi. Zaten e, Skip biraz daha önde. Hoca biraz daha geride kalıyor. O yüzden sıkıntı yok. Kasıyoruz şu an. Ee, ucundan da mon topluyoruz. Bakın şurada muhteşem Rusçamla, burada göremiyorsunuz. Bottan yazdım. <laughs> Muhteşem Rusçamla adamlara e, şey atıyorum. P M atıyorum. Agalar çarlara moon ya da sun set topluyoruz. Neden? Ee, on degre setle uğraşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bu doksan üç oldu. Diğerleri, ha bu arada bunu da söyleyeyim. Bu çarlar da yüzde beş, sıfır virgül beş kasılıyor burada. Yani hani burada onlara da X P geliyor. Aynı zamanda item falan da düşürüyoruz. Hani gold, çok fazla gold gidiyor. Gold'u en azından dengeleyebilmemiz lazım. Ee, bir de stone lazım şimdi. sekiz dokuz degree itemlere stone da lazım. O yüzden burada iki görevi de yapıyoruz. Şu anlık iyi gidiyoruz. Char'lara on degre set yapmamayı planlıyorum. Direktmen dokuz degre setle yüzlüklerde salıp e, şu baş dört char bir, iki, üç ve şu dördüncü char e, yüz bir falan olur zaten. Diğerleri e, bir arana gelene kadar ya da bunlar direkt yükseldiği zaman yüz bir slota çekip yüz bir slotlarda devam ettirmeyi düşünüyorum. O şekilde ayarlayacağım. Kafamdaki plan bu açıkçası. O şekilde bir e, düzenek kuracağız gibi geliyor. S T Raint'li, yani P şeyle buff'lu artı beş setler, bilemediniz artı üç setler bize her türlü idare eder gibime geliyor. Şu anlık tabi bunun seti de artı üçtü. Bunu da dokuz degre on degreye çeviriyordum. on degre ucuz bulursam buna gene alırım ne olur ne olmaz diye. Çünkü bu yüz bir oldu mu alttakiyle değiştirir. Öyle düşünün. Şu anlık öyle. Şimdi bir tane staff'ımız hazır. Benim bunun elindeki e, dokuz degre Sun Warlock'u Sun staff'a çevirdim. Onun dışında e, dört parça omuzluğumuz hazır. Mon aldık. Sos olanlar da var. Bundan çıkma bir tane blue'lu sos var. Onu da kullanacağız. Onu barda takarız. Çok önemli değil o.
Onun dışında kardeşim e, dört tane kolluğumuz hazır. Gene bir tanesi sos. Bir tane chest'imiz var şu anlık Moon. E, bir tane daha vardı şu Bond kardeşim de yirmi M'den satıyor. on M'den ver alayım dedim. O da ilk başta ne dedi? Şu ne demekmiş? Çeviriden baktım. Burada da şey demiş. Ne bok dediğini anlamıyorum demiş. Ee, ben de ona Rusça'ya çevirerek güzel bir cümle kullandım. Dönmedi. Ya nutku tutuldu ya da şey, yanlış anlamayın. İşte itemle ilgili bir ifade kullandım. Ya da işine gelmedi. Sövmedim çünkü biliyorsunuz sövmem. <laughs> Nefesim kesildi lan. Ne kadar hızlı konuştum. Neyse. E, bunun yanı sıra arkadaşlar Lex bir tane eksiğimiz var şu anlık. üç tane ayakkabı eksiğimiz var. iki tane kafalık, üç tane de chest eksiğimiz var. Onları doldurduktan sonra bir tane de staff eksiğimiz kalıyor. Ben her şehre gittiğimde bakıyorum. E, diziyorum. Şu anlık zaten char'lar yetmiş altı olduğunda saldırmayacağı için önemli değil. Bizim için şu an seksen bire kadar zaman var. E, bu da şimdi iki level alsalar sabah yetmiş dört. Bir buçuk iki günümüz daha var. Tabi yüzde on sekiz kasmaya devam ederse. Şu anlık yüzde on sekiz kasıyor. E, muhtemelen düşecektir bu X P level aldıkça. Onun için şu anlık sıkıntı yok. Her türlü idare ediyoruz. İki güne de zaten itemleri dizmiş oluruz diye düşünüyorum. Ha, onun dışında otuz beş M'den falan sun itemler de var. Ben bilerek almıyorum. Çok fazla para harcamak istemiyorum. Çünkü yüz bire para lazım. yüz bir set dizeceğiz. Ona göre char'ları ayarlayacağız vesaire vesaire derken char'ları uçurmak istiyoruz açıkçası. Bakalım. Bu arada şey de yapabiliriz. Otokervan falan. Ha, otokervan derken şunu da söyleyeyim. Char'ları muhtemelen Hunter yapacağız. Çünkü dün Burak dedi ki Hunter yapalım. Ona göre takılalım. yüz birlik job set satarız dedi. Bluestone basarız full devamlı. Black'ler zaten ucuz piyasada. Black'leri de alırız. Ona göre dedi Bluestone'da basarız. Char'lar da dedi rahat eder. Oh dedik. Yani duruma göre bu iki şeyin Aztek'le La, e, Prusa'nın T F'liklerini bozup Hunter'lığa çevirebiliriz. Yani psikolojimiz ona el verebilir. Bilginiz olsun. Öyle bir şey yaparsak T F slotları kesmeye de gideriz ara ara. Güzel de olabilir. Tabi bunları yapabilmemiz için yüz bir artı olmamız lazım. yüz bir artıda da alırız abi Nova Spear'ımızı, Nova Warlock'umuzu. Ona göre takılırız. Bir tane staff'ımız olmuş olacak. Ona göre bir şeyler yapacağız inşallah. Güzel olur diye düşünüyorum. Şimdiki planlarımız bu arkadaşlar. Tabii ne olur, nasıl olur ve ne zaman olur sorularını cevaplandıramıyorum şu anlık. Bakalım. Şimdilik bir şeyler yapacağız gibi. Elimizden bunlar geliyor şu an. Partimiz oturduğunda zaten parti sistemini göreceksiniz. Muhtemelen rahat bir parti sistemi olacak. Şu an iyi takılıyoruz. Kenardan hit march'ımız açık. Ee, uplamadı muhtemelen. Çünkü Burak uplamayı açmamış olabilir. Bottan ayarlamamış olabilir. Ee, ona göre gelecek. kırk levelde açılıyor. ellide iki, altmışta üç aynen. Uplamamış bot. Ona göre dansını da açmaya başladım abi. Bir Burak çözemedi. Dün çözeceğim dedi. Uğraşmadı. Bugün çözersin inşallah. Bu dans da gelecek. Çünkü biliyorsunuz e, bot bazen problem yapabiliyor. Onu çözmesi lazım.
Bunu makroda ben ayarlıyordum. Ama botta bilmiyorum. Olmadı makroya atar. Yani hiç o da hiç problem değil. Bakalım. Durum bunları gösteriyor şimdilik. Yani sorun yok gibi görüyorum. İnşallah olmayacak. Olursa da kime kalmış kardeş, çözeriz. Rahat ki. Şu anlık üç atakla bu şekildeyiz. Lavre'yi her ihtimale karşı orbit atıyor. Ölmeyelim diye. Yani diğerler ölmese de diğer çarlar ben ölebilirim. Lavre'yi de atağa geçince ölebilir viz olduğu için. Ee, pain atmıyoruz çünkü yan çarlarda hani blue, S T R, M T R olmadığı için e, çok azdı canları. Ölmesinler pain'den. H P de gitmez onlara muhtemelen. O yüzden öyle bir çılgınlık yapmadık şimdilik. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım bir şeyler iyi gidecek diye düşünüyoruz. Gold'u eritmeden yapıyoruz. Ha, bu arada görev yapmıyoruz. Çünkü Aztek bende clientless. E, biliyorsunuz Rusro'ya girmekte sıkıntı olduğu için e, onun için şey yapmıyorum. Çarlardan sadece bu açık Rusro'lardan. Videodan videoya açılıyor o da. Şimdi kapatacağım tekrardan. Çünkü bilgisayarda kasma olmasın diye. Bir de T R Suro vesaire de var. T R Suro'dan da video çekeriz muhtemelen. Orada da durumlar iyiye gidiyor. Union Party kuracak bir ekip olsaydı güzeldi. Mesela yukarıda Union Party var. Şöyle göstereyim size ucundan. Yürü lan, yürü lan, yürü lan. Görüyor musun adamları? Bunlar orada iki parti üst üste atmışlar. Union Party. Varıyorlar çekiyor. Altta da parti var ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Şu an herkes yapıyor herhalde bunu. Ee, abi Winkler'in seksen beşlik slotları ağzıyla bir parti dolu. Bak mesela bu adam tek başına kase atıyor gibi gözüküyor ya. Geldik aslında biz bu adamın üstüne çöktük. O da biraz sıkıntı. Bu adam eğer gördüyse skill'leri bile değiştirmiş olabilir. Bak combo attırıyor çünkü. Bu adam burada yedi tane çar kasıyor. Baksanıza. Rus. Yukarıda gene var. Aşağıda gene var. Ya bu, bu tepe artı artı kardeşim. Şu tepe ağzıyla bir dolu. Ha, buraları bilmiyorum da şu sol tepe var ya. Hemen şurası E Y P yak. Burası da ağzıyla bir dolu. Ben ilk başta şuradaki slotu bilenler bilir. Buradan ışınlandıktan sonra kardeş şuradan gelirken, tamam mı? Şuradan mı? Şuradan bir yerden gelirken şurada bir slot var. Şu slota düşündüm. Safe yer de vardı. Baktım ki abi dolu. Az üste çıktım dolu. Az daha üste gittim dolu. E baktım buraya altta mesela sonra geldim dedim ki lan şu alta koyayım bari. Şu yol girişi var ya. Şuraya çarları koyarım. Bir tanesini de korumaya yakın koyarım mesela. Buradan gelirler. E baktım oralarda dolu. Dedim olacak gibi değil kardeşim. Onun için buraya geldik. Ha, buraya da kase attık. Niye kase attık? Geldim. Yukarıda çarlar var. Rusya'nın çarları. E çarlar var ama adam yok kasan. Geldim baktım biraz takıldım. Bov geldi. Baba dedim ben bunu her türlü alırım. üç çarla atak yapacağız. Bir tane bovdan mı korkuyoruz da dedim. Girdim. Ya normalde kase yapmam biliyorsunuz da. Yani Ruskicim idare et biz, yapacak bir şey yok. Daha çok planlarımız var. Yani durum bu. Bundan ibaret. Şu anlık kasılmaca şov yapıyoruz. Umarım ilerleyen zamanda partiyi oturtturduğumuzda da devam videoları gelecektir. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Benden bu kadar bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. üç tane mi oldu toplam parti videomuz? Dördüncüye bilemediniz beşinci videoya artık e, yüzlük slotlarda kasıyor oluruz diye düşünüyorum. Hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.